Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynayacağız. Yanımda hiç kimse yok. Güzel bence de. Bu arada arkadaşlar bu avatarın videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 5 like'a yakın bir like gelirse bu küçük avatarı size göstereceğim. Ve ücretsiz arkadaşlar. O zaman hemen oyuna başlıyoruz zaten. Ne olduk? Aynısı. Yani masum. Nedense arkadaşlar ayı benden daha büyük herhalde. Ayının acaba kilometresi kaçtı ve benim kilometrem kaçtı yani. Ya ayağım buraya geliyor. Hayır. Katil mi o? Ben katil deme onu. Ya burada saklanırım ama ölürüm. Bence yani. Hemen katil gelmeden bizi beni öldürmesini istemiyorum. Hayatta kalmak istiyorum arkadaşlar. Ben. <sighs> Top atayım dur. Hop. Onu kesinlikle ben atmadım. Koş koş koş. Nereye saklansam? Ya, oyunun sesini atayım. Açtım. Tamam. Çok iyi. Sesi kapalıymış, unutmuşum. Hayır. Kıştan korktum katil diye. Oyunun dışını gördüm ben burada. Wow. Bu kış niye yatıyor acaba? Katil kim peki? Oyunun ismi zaten o da yani. Bilmiyorum. Sen değilsin değil mi? Kim katil? Ben bu kıştan çok şüpheleniyorum. İnşallah o değildir. O da değil herhalde. Tahmin ettiğim göre. Doğru mu yoksa? O koş. Bu değilmiş. Bu o zaman herhalde. Kim o zaman katil? Ben de katil değilim. Ben sadece toplu ayı var. Sen misin yoksa? Yok, o da değil. Kim o zaman? Bak bu kıştan biraz şüpheleniyorum da. Katil yok. Venom diye arkadaş vardı yine orada. Türk olduğunu unuttum bu arada ben, sen bakayım. He. Videoma hoş geldin kanka. Murder Mystery videosu çekiyorum. İstemişlerdi zaten. <sighs> Evet, mantıklı. Evet, çok mantıklı. Bacon katil.
Bacon neden saklanıyorsun acaba? Sorabilir miyim? Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gerçekten şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gerçekten şaka yaptım. Hayır, hayır. Abi şaka. Ay, abla şaka yaptım. Niye bana kızıyorsun? Ya Bacon bıçak atıyor. Hop. He? Adam ay işte. Kıştan yeni bıçaklar var beydi. Evet arkadaşlar. Kanka videoda izlersin zaten. Ben sana ya videonun ismini atarım yani. Kanalın ismini atarsın, sen de abone olursun. Dur. Sen de al. Al sen top. Güzel ol. Güzel ol. Hop ne olduk? Innocent. Aynen. Ve arkadaşlar eskiden masaya zor giriyordum. Şimdi rahatlığa bak. Dur dur dur. Kanka niye? Tamam mı? Bu adamın kesinlikle hater'sı var ya. Katil değilsin değil mi? Videodayım çünkü. Aa, ha? Bacon katil arkadaşlar. Neyse biraz coins toplayayım. Almışım. <laughs> Orada, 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 orada. Yani niye gidiyorsun orada işte. <laughs> Koş, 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 koş geliyor. Bacon kız niye orada? Ve en yakın arkadaşım seni öldürüyor. Ha orada mısın? Hala orada. <laughs> Bunlar çok değerli. Ha orada mı yoksa? Dur dur dur. Burada mı geliyor? Aa koş koş. Hemen buraya saklanacağım ben. Çık çık. Yerimi belli ediyor bu kız. Orada mı? Hala. Burada fırlatıyor. Orada. Koş. Olamaz. Olamaz. Nerede o hala? Bacon'ın internetin gittiği çok belli bu arada. Yani ne dedim? Evet. Wow, victory. Ücretsiz hem de. Diyorum. Adamda neler varmış? Koçu var mı bu adamda? Yani işte iyiymiş. Arkadaşlar şirik bek yapıyorum ama küçük karakteri. Şipbek. Şipbek adam. Kanka gel.
Şirik Bey, yay. Şipek, şipek adam, şipek. Ya niye ayı benden büyük ya? Evet arkadaşlar, en yakın arkadaşımla Şipek oyunu yapıyoruz. Hayır, hayır. Ne olacak hadi? Ya yine innocent ya. Neymiş bu innocent derdi. Wow. Bu arada arkadaşlar herkes biliyordu güncelleme geldi, neden sorduysam bilmiyorum. Oyunda da güzel bıçaklar geldi ama çok Robux. Çok bayağı bir Robux istiyor. Acaba burada kim var? Kim olacak? Hediye var 3 tane. Hop hop. Hediye, hediye. Ben hediye sevmiyorum. Ben birisi öldü. Ama birisi de ışınlandı da kim o? Arkadaşı mı yoksa? Aa, güzel. Ha? Az önce çıkamadım orada. Oo. Katil kim bu arada? Arkadaşım değil bu arada herhalde. Aynen. Aa, çok kötü. O mu yoksa? O değildi be. Orada diyor. Aa! Koş! Hayır, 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 hayır ya. Hayır, gördü beni. Ha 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 ha. Bir yere saklanmam lazım. Hayır ya. Tuzak şey yapacaktım. Neydi? Fake atmaya çalışacaktım. Vurdu beni. Neyse. Oo, bir burada. Evet arkadaşlar. Neyse. Tamam, timler yine. Yani neden timsiniz? Neden? Neden yani? Wow. Bu arada arkadaşlar bu videoya kaç like gelir? 5 like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Gelmezse de yine de Allah razı olsun. Abone ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Aa, nereye çıktım ben? Hayır, düştüm. Dur. Hop. Buradan nereye gidebilirim? Dur.
Top. Bir şey demiyorum. Buradan illaki tren mi geçecek? Bu geçti olmaz mı? Oh, hadi ne olduk? Vay, innocent adam. Evet arkadaşlar, yine masum. Dört kere masum olmam yani, ne bileyim. İyi, iyi diyorum işte kötü. Hadi başlayalım. Hayır. Katil değilsin değil mi sen? Heh. Katil kim acaba? Yoksa o mu? Yoksa benim arkadaşım mı? Yani benim arkadaşım olamaz. Hayır ya. Ya nasıl belki ne? Ha. Bu arada arkadaşlar kesinlikle ölmedim. Arkadaşlar kabul edin, kesinlikle ölmedim bu arada. Evet, kazandım. Neler var burada? Bir şey bakın. Wow. Santa. Bu trenin yolundan geçsen olmaz mı? Çünkü senin kazakların var nedense. Şeylerin de var. Bunlar neydi? Hatırlamıyorum. Herhalde söylemek de istemiyorum. Şimdi yanlış söyleyeyim diye. Kanka neye bakıyorsun? Kanka oyuna başladı. İnşallah katil olmazsın. Şaka yapıyorum, şaka. Oh my god bro. Nasıl ya? Ya gerçekten o sefer katilim kanka ya. İnanabiliyor musun? İnşallah yine bu kız katil değildir. Ya merdivenler bile zor çıkıyorum kesin. Bak, o kızdan şüpheleniyorum bu arada. Bak. Dur. Bence adam öldürdü. Öldürmemiş. O zaman katil arkadaşım. Hayır. Hayır. Dur. Burada bir dakika, birisi ölmüş. Ya yani siz ne timsiniz ya? Oyunun tadını katılmıyor mu sence? Al. Atamadım zaten topu. Yok. Onu atmadım. Buradaki adam attı. Kesin buradaki adam attı. Alın size, al. Ya top.
Al. Hayır, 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 hayır. Şaka yaptım. Gerçekten çok... Hayır. Ya siz niye timsiniz ya? Harbi diyorum. Bu bana aynı avatar olmuş. Top fırlatıyor. Hop. Topu niye kaçırıyor? Al. Bak öldü mü? Bak öldü mü beni? Neyse ben burada bir... Arkadaşlar ona bakmayın. Onun ne yaptığını hiç bilmeyiz değil mi? Al. Hop. Daha topu kaçırıyorsun ya. Wow, abi canım. Neyse ben oynamıyorum. Hadi bay bay. Benim param toplamam lazım. Ne, para almam lazım çünkü paralar da çok önemli. Yani karlı. Aa. Suyun içinden para çıkmış. Ama yüksekte alabiliyorum. Biraz şey var. Fark. O yüzden herhalde. Zaten öyle. Hayır. Hayır. Sıkıştım. Olamaz. Bir şey... He? Ne oldu? Don't shoot. No. Evet. Bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağız. Hı? Dur. Ha, bu şey kim şey demiş de. Arkadaşım yok. Arkadaşlar arkadaşım kayıp. Arkadaşım kayıp. Olamaz. No way. Ey. <sighs> Arkadaşım yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşıma kaçıran bir insan var. Bu da bu. Hiç değil bu. Neden zaten havada acaba? Onu sorabilir miyim? Yes be! Sonunda şerif oldum. Ama inşallah kimse beni öldürmez onu, o daha iyi. He. Geldi şimdi şerifim tabancası. Ortaya çıkın. Ortaya. Murder'ı öldüreceğim. Sen misin yoksa? Arkadaşım da değilmiş. Kim o zaman?
Bu da değilmiş. Herhalde tahmin ettiğim kişi değil mi? Yok yok. Ben asla senin tabancamı göstermedim asla. Katil kim? Bam! Heh, evet arkadaşlar. Bir şey de yapmayacağım. Kaç param olmuş diye baksam da 294. Wow. <clears throat> Top yeah. Ama top kafamdan 1000 kat daha büyük. Neden? Neden acaba? Neden? Onu sorabilir miyim? Top. Ben karakterimi değiştirecek. Evet arkadaşlar, like ve abone atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar işte <clears throat> söyleyemedim, pardon. Like ve abone atmayı unutmayın. Oylarda çok 100 oy gelmiş, yani artı oyu olmuş. Ben de sizi için çektim arkadaşlar. Like ve abone atın ve ben gidiyorum ve bay bay. Kapatayım. Hadi bay bay.